İnsan ya Allah'ı korkudan ağlar ya Allah'ı sevdiğinden ağlar. O zaman Allah'ı korkudan ağlayacaksak ayet-i kerime belli, Tevbe ayet 82. Yaptıklarımızın cezası olarak az gülüp çok ağlamamız gerekiyor. Şimdi çok ağlarsak yaptıklarımızdan dolayı biz rahmete nail olduk. Çünkü tövbe ettik, ağladık, Allah bizi affetti. Rahmete, manevi rızıklara biz gark olduk. Manevi rızka eriştik. Kim tövbe eder, Allah'a yönelirse hiç günah işlememiş gibidir. O zaman hatta kim tövbe eder, Allah'a yönelirse işlemiş olduğu günahlar daha önce hayra döndürülür, sevaba döndürülür. İşte ağlayaraktan o kimse manevi bir buluta, manevi bir rahmete erişti. Ve manevi bir buluta, manevi bir rahmete erişerekten ne oldu? Ebedi mutluluğu yakaladı. Rabbim onlardan eylesin. Gülersek şimşek olduk. Gülersek. Ey Muhammed ümmeti, hadis-i şerif. Allah'a yemin olsun ki benim bildiğimi bilmiş olsanız az güler çok ağlardınız. Yine hadis-i şerif, çokça gülmeyin zira çok gülmek kalbi öldürür. İşte çok gülmek kalbi öldürdüğü için güldüğümüz vakit vücudumuz Cenab-ı Hakk'ın ayrı bir sıfatının tecellisi olur. Ağladığımızda farklı bir tecelliyat olur, güldüğümüzde farklı bir tecelliyat olur ki burada Hazreti Pir şimşek gibi denilince o zaman orada bir celaliyet girdi. Bak çok güldün, şimşek gibi celaliyet seni çarptı. Bu kadar çok gülme. Bu kadar çok gülersen sana celaliyet çarpar. Rabbim muhafaza eylesin.